Akaryakıt zammı protestolarının çatışmalara dönüştü. Kazakistan'dan yeni haberler ve görüntüler gelmeye devam ediyor. Protestolara müdahale sürerken, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev, kolluk kuvvetlerine, teröristlere karşı ölümcül güç kullanmaları ve uyarı yapmadan ateş açmaları talimatını verdiğini söyledi. Kazakistan, sıvılaştırılmış petrol gazı LPG fiyatlarına zam yapılmasıyla, sokaklara dökülen protestocuların hükümet binalarını basıp ateşe vermesinin ardından son yılların en büyük krizini yaşıyor. Kısa sürede çatışmaların yaşanmasına neden olan gösteriler sonrası ülkede OHAL ilan edilirken, güvenlik güçlerinin kayıpları ile ilgili yeni bir açıklama geldi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev, kolluk kuvvetlerine teröristlere karşı ölümcül güç kullanmaları ve uyarı yapmadan ateş açmaları talimatını verdiğini söyledi. Canlı yayında ulusa seslenen Tokayev, ülkesine barış gücü gönderdiği için Rusya Devlet Başkanı Putin'e teşekkür etti ve CSTO güçlerinin ülkede yalnızca kısa bir süre kalacağını vurguladı. 20 bin silahlı kişinin Almatı'ya saldırdığını belirten Tokayev, silahlı isyancıların tek merkez tarafından eğitilip koordine edildiğini ve teslim olmayı reddederlerse teröristlerin ortadan kaldırılacağını söyledi. Protestocularla müzakere olmayacağının altını çizen Tokayev şu ifadeleri kullandı. Taraflara barışçıl bir çözüm bulunması için yurt dışından çağrılar yapılıyor, ne büyük saçmalık. Suçlularla katillerle pazarlık mı yapılır, silahlı ve eğitimli haydutlarla uğraşıyoruz. Yani yok edilmeliler, bu da kısa sürede olacak. Desteklerinden dolayı Türkiye ve Çin'e de teşekkür eden Tokayev, 11 Ocak'ta mevcut krizle ilgili ülke parlamentosunda bir konuşma yapacağını söyledi. Kazakistan'da bulunan Kolektif Güvenlik Antlaşma Örgütü Barış Gücü, şiddet olaylarında saldırıya uğrayan Almatı Havalimanı'nda kontrolü sağladı. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, yaptığı açıklamada, CSTO Barış Gücü'nün Kazakistan'da kanun ve düzenin yeniden sağlanmasında Kazakistan güvenlik güçlerine destek verdiğini belirtti. Konashenkov, Barış Gücü tarafından Almatı Havalimanı'nın tamamen kontrol altına alındığını, ayrıca Rusya'nın Almatı Başkonsolosluğu ve diğer önemli binaların da güvenliğinin sağlandığını aktardı. Almatı Havalimanı, geçtiğimiz günlerce protestocular tarafından yağmalanıp tahrip edilmişti. Rusya Savunma Bakanlığı ayrıca, Kazak makamlarıyla yapılan anlaşma uyarınca, CSTO barış güçlerinin Kazakistan'da kanun ve düzeni uygulamak için askeri faaliyetlerde bulunmadığını ve önemli tesisleri ve stratejik altyapıyı korumakla görevlendirildiklerini duyurdu. Hükümet kaynakları 3 polis memurunun kafaları kesilerek infaz edildiğini duyurdu. Açıklamada bunun gösterilerin terörist karakterde olduğunun en büyük kanıtı olduğunun altı çizildi. Göstericilerin bu kanlı eylemi kurbanlar hayattayken mi, yoksa öldükten sonra mı yaptıkları ise henüz bilinmiyor. Kazakistan'da yetkililer, Almatı'daki protestolara yapılan müdahalelerde 26 silahlı suçlunun öldürüldüğünü açıkladı.
Yerel basın gözaltına alınan kişi sayısının ise 3800'den fazla olduğunu duyurdu. Tokayev geçtiğimiz saatlerde yaptığı açıklamada, terörle mücadele operasyonu sürüyor. Güvenlik güçleri sıkı çalışıyor. Ülkenin tüm bölgelerinde anayasal düzen büyük ölçüde yeniden sağlandı. Bölge yetkilileri durumu kontrol ediyor. Ancak teröristler hala silah kullanıyor, vatandaşların mülkiyetine zarar veriyor. Bu nedenle teröristler tamamen etkisiz hale getirilene kadar terörle mücadele eylemleri sürdürülmeli ifadelerine yer vermişti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price yaptığı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'yı Kazakistan'daki kurumların kontrolünü ele geçirmemesi konusunda uyardığını ve dünyanın herhangi bir hak ihlalini yakından takip ettiğini vurguladı. Price, Amerika Birleşik Devletleri ve açıkçası tüm dünya herhangi bir insan hakları ihlalini izleyecek ifadelerini kullanarak, Kazak kurumlarına el konulmasına zemin hazırlayabilecek her türlü eylemi de izliyor olacağız dedi. Öte yandan Kazakistan'da Telegram, Signal ve WhatsApp gibi mesajlaşma uygulamaları kullanılamıyor. Eylem haberlerinin yer aldığı iki internet sitesi kapatıldı. Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Abzal Saparbekul, Rus güçlerinin ülkedeki görev sürelerini açıkladı. Kazak Büyükelçi, olaylar yatışana kadar bu kuvvetler görevini sürdürecek, bu bir haftada sürebilir, fazlası da olabilir dedi. Kazakistan'da yaşanan olaylar devam ediyor. Ülkenin birçok kentinde şiddet olayları yaşanmaya devam ederken, son olarak Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün Rusya ve diğer devletler ile bölgede müdahalesi gerçekleşti. Rus askerleri peş peşe müdahale için ülkeye uçaklarla gelirken, bu durum çeşitli spekülasyonlara da neden olmuştu. Rus askerinin bölgedeki görev tanımı ve süresi ile ilgili Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Abzal Saparbekul açıklamalarda bulundu. Büyükelçi Saparbekul, Rus askerinin bölgede yalnızca teröristlere müdahale için bulunduğunu açıklarken, Kazak ordusu ile koordineli olarak mücadelenin ortak verildiği, olayların yatışmasının ardından bu kuvvetlerin geri çekileceğini açıkladı. Kazak Büyükelçi bu süre bir haftada sürebilir, daha fazla da olabilir. Tamamen ülkede yaşananlarla ilgili bir durum bu ifadelerini kullandı. NTV televizyonuna konuşan Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Abzal Saparbekul, anayasal düzen sağlandı, Türk vatandaşlarının güvenliğiyle ilgili problem yok dedi. Saparbekul, Kazakistan'da tüm havalimanlarında kontrolün tekrar sağlandığını söyledi ve ülkelerinde yaklaşık 2500 barış gücü askerinin görev yapacağını açıkladı.
Birleşmiş Milletler, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa'da tüm taraflara itidal çağrısı yaptı. Fransız haber ajansı AFP'ye konuşan 58 yaşındaki inşaat işçisi Saule, güvenlik güçlerinin eylemcilere ateş açtığını söyledi ve ölümleri gördük, aniden 10 kadar kişi öldü dedi. Eylemleri tetikleyen petrol zengini Mangistau'da LPG fiyatlarına zam yapılması oldu. Mangistau başta olmak üzere ülkenin birçok bölgesinde motorlu araçların %90'dan fazlası LPG ile çalışıyor. Doğal kaynaklar açısından zengin olan ülke, ihracat karşılığı daha fazla kar ettiği gerekçesiyle hidrokarbon ürünleri yurt dışına pazarlıyor ve bu da ülke içinde fiyatların artmasına yol açıyor. Hükümetin daha sonra eylemcilerin istekleri doğrultusunda fiyatları düşürmesine karşın protestolar sürdü. Hükümet, petrol fiyatlarındaki kotaların 6 ay daha devam edeceğini açıkladı. Ancak duyuru, hükümet karşıtı bir harekete dönüşen eylemleri durdurmadı. Almatı'daki bir Cumhurbaşkanlığı Sarayı ve belediye başkanlığında alevler görüldü. Ordu göstericilerin kontrolündeki havaalanını da geri aldı. Gösterilerin başladığı petrol zengini Mangistau bölgesindeki Zhanaozen kentinde 2011 yılında güvenlik güçleri, maaşlarının artırılması ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi talebiyle greve giden petrol işçilerinin eylemine müdahale etmiş, 14 kişi yaşamını yitirmişti. Bu müdahalenin, Kazakistan'ın 1991 yılında Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını kazanmasından sonra ülkede yaşanan en kanlı olay olduğu bildiriliyor. Yaklaşık 30 yıl boyunca ülkeyi yöneten kurucu lider Nursultan Nazarbayev, 2019 yılında devlet başkanlığından ayrılmış, yerine onun desteklediği Kasım Cömert Tokayev seçilmişti. 81 yaşındaki Nazarbayev devlet başkanlığından ayrılmasına rağmen ülke yönetiminde hala etkin. Nazarbayev, ulusun lideri sıfatıyla yargı muafiyeti gibi bir dizi ayrıcalığa sahip. Hükümet yanlısı gazetecilerden Yerbol Yedilov'un, Yerbol Online adlı Telegram kanalında paylaştığı görüntülere göre protestocular, Nazarbayev'in memleketi olan Taldıkurgan'da Nazarbayev'in bir heykelini yıktı.